Sporx. Galatasaray'a yerli takviyesi. Süper Lig'den takviye. Devre arası için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, bir yandan da sezon sonunun planlarını yapıyor. İşte Galatasaray'ın Süper Lig'den yapmak istediği transfer. Sürpriz gelişmeler. Napoli ve Roma'nın teklif yapmaya hazırlandığı Marcão'nun Ocak ayında satılma ihtimalini dikkate alan Sarı Kırmızılı yönetim, bu yüzden Luyindama'nın sözleşmesini uzattı. Savunma hattında Nelsson ve Alpaslan'a da sahip olan Aslan, bir ismi daha gündemine aldı, Abdülkerim Bardakçı. Sözleşme uzatmadı. Konyaspor'un başarısında önemli pay sahibi olan 27 yaşındaki stoper, henüz Yeşil Beyazlılar ile sözleşmesini uzatmadı. Bedavaya alabilir. Sezon sonunda serbest kalacak olan ve sol ayağını kullanan Abdülkerim, Marcão dışında solak stoperi bulunmayan Galatasaray'ın listesine girdi. Sarı Kırmızılılar sezon sonunda tecrübeli oyuncuyu bedavaya kadrosuna katabilir ve yerli kuralının artacağı dönemde avantaj sağlayabilir. Konyasporlu oyuncuyla sezon başında Beşiktaş'da ilgilenmişti. Golcü stoper. Ligde zirve mücadelesi veren İttifak Holding Konyaspor'un başarısında büyük pay sahibi olan Abdülkerim Bardakçı, ilk 11 maçın tamamında 90 dakika oynarken, son Göztepe karşılaşmasında sakatlığı nedeniyle forma giyemedi. Bu sezon 3 kez ağları havalandırıp bir asist yapan tecrübeli savunmacı, golcü kimliğiyle de öne çıktı. Abdülkerim geçen sezonda Konyaspor'da ligde 2 gol, 4 asistle dikkat çekmişti. aSpor. Galatasaray'da Mbaye Diagne için ayrılık vakti. Yerine ise Galatasaray'da forvetlerin performansından memnun olmayan teknik direktör FatihTerim, yeni bir golcü istiyor. Sarı Kırmızılılarda, Mbaye Diagne'nin satışına onay veren deneyimli çalıştırıcının, İskandinav ülkelerinden forvet talep ettiği ve Elmander etkisi beklediği ifade edildi. İşte detaylar, son dakika Galatasaray haberleri GS Spor haberi. Milli arada transfer çalışmalarına ağırlık veren Galatasaray'da, forvet için de çalışmalar var. Fanatik'in haberine göre, golcülerin performansından memnun olmayan teknik direktör FatihTerim, özellikle Mbaye Diagne'nin satılmasını ve yerine bir santrfor alınmasını istiyor. Fatih Hoca'nın, yeni golcüyü İskandinav ülkelerinden talep ettiği ve yeni bir John Elmander etkisi beklediği öğrenildi. Daha önce Diagne'yi iki kez kiralık gönderen Sarı Kırmızılılarda, bu kez yolların bonservisle birlikte ayrılması planlanıyor. Konuyla ilgili olarak birkaç menajere yetki verildiği, hedefte özellikle Arap kulüplerinin olduğu bildirildi. Listeyi bugün sunacak. Fatih Hoca'nın, bugün Florya Metin Oktay tesislerinde Başkan BurakElmas ile yapacağı transfer zirvesinde, gündemindeki golcülerin listesini sunması bekleniyor. Yönetim de Terim'in talebi doğrultusunda çalışmaları vakit kaybetmeden başlatacak. Galatasaray böylece, ön libero, sağ bek ve kanat oyuncusunun ardından bir de forvet takviyesi için düğmeye basmış olacak. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.